Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Aşağı al.
Arkadaşlar hafta sonu dedim ki ufak bir vlog çekeyim size. Nasıl geçiyor? İlk iş kahvaltıdan sonra paşanın kafesini temizledik. Paşayı kafesin dışında tutmaya çalışıyoruz. Çünkü şu sallanan topu var ya, onu çok seviyor.
Banyo yapması gerekiyor artık.
Ona dokunduğumuz zaman kafesi de kıskanmaya başlıyor. O yüzden de içeri girmek için çıldırıyor şu an.
Şimdi seni fırlatacağım.
Süheyla'ya laf sokmaya uğraşıyor şu an gördüğünüz gibi.
Git.
Paşayı özleyenler için. Ne oldu oğlum? Ne oldu anneciğim?
Beni sınama.
Çağır.
Bıcı bıcı yap diye açtım orayı.
Paşa çıkmışken bir bıcı bıcı yap hadi.
Kokuyor ya.
Ne var da kokuyor benim oğlum, çok güzel kokuyor değil mi oğluşum?
Tavuk gibi kokuyor.
Evet, çünkü o tavuk cinsinden kuş sonuçta. Tavuklar, kuşlar aynı cins hayvanlar.
Pardon ama muhabbet kuşları tavuğun tek parmağı kadar falan.
Kanatlı yani.
Bu bacağı kadar.
Evet, paşa biraz tombiş olabilir. O göbeğiyle sevimli.
Kendini avutmayı kes. Paşa şişko.
Hayır, paşa jumbo kırması bir kuş olduğu için gayet normal.
Jumbolar jumbo kırmasından normalde büyük olur ama paşa jumbolardan büyüktür.
Hayır, paşa gayet normal bir kuş.
Hayır. Pis şişko.
Allah'ım tipe bak, şunun tipe bak, tipe bak.
Keşke bir de banyo yapmayı bilsin.
Hii, oğluşum.
Gel. Gel.
Şu an yeri uygun değil, ne yapsın çocuğum?
Sana banyo yapalım mı? Şişeden. Hı?
Şu 5 litrelik şeylerden yapılıyormuş. Yapalım bir tane. Paşa onu da bıcı bıcı yapsın tatlı tatlı. Oğluşum şuna bakın. Ne kadar mutlu.
Burnuna kaçıyor.
Bu arada arkadaşlar gofreti mutfağın dışına attık ki paşayı çıkarabilelim diye. Çünkü ikisi bir arada, gofrete asla güvenmiyoruz. Yani hani belki paşayı yemez falan ama boğup zarar verebilir, yaralayabilir.
Ya yaralayabilir.
O yüzden o riske girmiyoruz. Paşa dışarıdayken mutfaktan dışarıda oluyor gofret.
Sabit dur be.
Camlarımı da sil bari paşa. Batırdın. He? Sil camlarımı. Kirlettin hepsini.
Git.
İşine gelmeyince git.
İn.
Arkadaşlar bugün pazar. Bu video büyük ihtimalle bir ertesi gün size ulaşacak. Bugün içinde, pardon özür dilerim. Biraz fazla bağırdım sanırım. Size ufak bir vlog çekeyim dedim. Evin içinde, gün içinde neler yapıyoruz? Ufak ufak kesitler paylaşacağım. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak. Büyük ihtimalle pazartesi günü izlersiniz bu videoyu. Ne oldu?
Çok pis.
Duş aldı.
Sürekli çırpınıyor.
Ne bekliyorsun? Pamuk gibi tüylerini. Heh.
Sen git be şişko.
Evet, tartışma şeyi başladı.
Paşa bak.
Faslı.
Senin duş almana yardım ediyorum burada, beni sınama.
Evet, tezgahımı da batırdınız. Her yeri batırdınız.
Kokuyorsun zaten.
Hadi bakalım.
Kokuyor. Pis kokulu.
Hı.
Pis ya. Ne buna alemde yaşıyor biz ya? Ne? Ne var? Ne diyorsun? Gel. Gelmiyor.
Gelmez kafes oradayken.
Ne diyorsun lan?
Kafesini yerine takmamız gerekiyor. Ah, kaçtı.
Paşa yaklaşınca öyle bir koku geliyor ki senden. Öyle pis bir koku geliyor ki. Yani sen çitilesek gene çıkmaz o koku, biliyorsun değil mi? Çok pis kokuyorsun.
Şimdi var ya, paşa sana ne laf soksa haklı.
Hayır ama bak şey. Aa! Sen git be. Kışt.
Tertemiz bak adam. Kafesi de tertemiz.
Tertemiz değil bak. Şu göbeşini bir dur bir. Şu...
Arkadaşlar, paşanın her şeyi tertemiz ama Süheyla hassas olduğu için kokusunu yoğun alıyor.
Çarparım ha.
Ben hiçbir koku almıyorum.
Sen gıcık.
Hak ediyor ama Süheyla değil mi şu an?
Hayır bak. Anlatmaya çalıştığım şu.
Heh.
Birazcık göbüşünü çitilesek mis gibi kokacak. Ama göbüşünün şurası o kadar pis kokuyor. Bir dur bir dur be. Aa! Pis
Paşa, ne dedi oğlum sana? Kokuyor mu dedi. Sen mis kokuyorsun oğlum.
kokuyor.
Mis kokuyorsun sen.
Paşa çok kötü kokuyor.
Mis kokuyor benim oğlum.
Hayır bak, bunun burun şeyle bir alakası yok. Kokuyor.
Evet, mis kokuyor.
Kümes kokuyor.
Ne diyor oğlum sana? Ne diyor annem sana?
Gel, uyku moduna geçti. Gel gel.
Küstü bak. Evet, ne yapıyorsun? Şöyle geçeyim. Arkadaşlar gitarını boyadı biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Mor gitarı vardı. Mora boyamıştık. Süheyla yeniden boyadı. Katletti yani.
Pardon.
Evet. Şu arkadaki el izlerini görüyor musunuz?
Evet.
Çevir çevir yüzünü de görsünler. Yakından çekeyim sizin için.
Gitar tellerimde de boya var. Hala temizlemedim.
Önceden mordu. Süheyla yeni renk olarak bu yaptı. Böyle yaptı.
Harika.
Evet.
Tek eksi renk. Onu da hatırladığım bir gün yapacağım.
Böyle bırakacak mısın peki?
Evet. Niye bırakmayayım? Bak şimdi insanların renkleri, zevkleri vardır.
Biliyorum, karışmıyorum o yüzden zaten.
O yüzden lütfen renklerime ve zevklerime laf etme. Güzel. Gofret geliyor sanırım.
Vallahi gelmiyor. İşin garip tarafı paşa mutfakta, umarım o kapıyı açmaz.
Açmaz.
Arkadaşlar, normalde biz buradayken kesinlikle hemen inmesi lazımdı peşimize. Şu an inmedi.
Şey paşa açıkta ya. Kaçar.
Paşa açık da işte parmağını sokup açıyor kapıyı, mutfak kapısını.
Kaçar. Hani. Hayır hani açsın sorun değil yani. Paşa mutfak kapısından kaçtıktan sonra tutması zorlaşır. Gofret zıplayamıyor ya.
Peki mutfaktan çıkacağını nereden biliyorsun paşanın?
Paşa o çünkü. Çünkü o paşa.
Paşa'ya bu kadar mı güveniyorsun?
Benden bile kaçıyor hayvan. Sence gofretten kaçmaz mı?
Hiç güvenemiyorum, korkuyorum bir şey olur diye.
Tam alıp geliyorum ya. Öf. Gofret. Ne oldu?
Hah, bir oraya eksikti kırmadığınız, sökmediğiniz oldu mu?
Elimde kaldı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tak yerine geri.
Nasıl takayım?
Nasıl takayım ne ya? Evi kırıyorsunuz, döküyorsunuz, götürüyorsunuz. Tak. Dur yardım edeyim.
Sağ ol yenge.
Hayret bir şey ya. Dur bekle.
Ben yapmadım.
Ben mi yaptım? Bekle. Kızım gitmesene.
İtmiyorum ki, sen çek.
Taktım.
Ters taktın ama.
Çıkarma, çıkarma taktığım yere. Oldu mu?
Ha.
Oraya yapıştırıcı dökelim.
Dokunmayın, tamam mı?
Tamam. Sen sök kır, ondan sonra tamam.
Yanlışlıkla oldu. Ya ben yapmadım ki. Düştü. Çekince.
Buraya şey, bir beyaz tutkal var, ondan döksek olmaz mı?
Olur. Ama yukarının içine dökeceksin, oraya değil. Tabii halledeceğim. Sakin ol, gerek yok oraya.
Buraya da şey yapalım, bura çıkmasın.
Ben halledeceğim.
Tamam.
Aa!
Nereye kaçıyorsun, nereye? Çöpleri atmaya ne dersin? Al.
Bu mu?
Birisi o, birisi de bu.
Dokunmam ben.
Nasıl dokunmazsın ya? Temizledim, al. O yaprak.
Su. Bu ne suyu?
Çiğ falan düşmüştür gece. O da eriyince su olmuştur.
Ben onu atmam.
Kızım tut ya. Dokunacak şey değil. İçinde, merak etme. Temizledim ben. Kediyi severken seviyorsunuz. Temizliğine gelince ben ona dokunmam.
Ben onu sevmiyorum.
Ha, at da gel hadi.
Gel. Tek başıma gitmem ben.
Ha, ha. Seni burada bekleyeyim. Yürü.
Şimdi iki seçeneğin var.
Ha.
Pardon güvercin. Doğum günü hediyesi için hangisini almak istersin?
Doğum günü hediyesi için mi?
<laughs> Birini Nuri'ye yıkacağım çünkü birini sana yıkacağım.
Ucuz olanı <laughs> bana aldırmaya ne dersin?
Aslında ikisi de aynı fiyata denk geliyor.
He, o zaman birinden biri fark etmez.
Evet.
Aynı fiyatı.
Ne almak istiyorsun yani?
Hiçbir şey almak istemiyorum. <laughs>
Kırıcısın ya. Çok kırıcı olmaya başladın sen bugün ha.
Doğum günü yaklaştığı için hediye belirlemeye çalışıyor arkadaşlar. Tabii ki alacağım hediye de. Kendi istediği bir şey almak istiyorum. O yüzden de seçimini ona bırakıyorum. Kullanmayacağı bir şey almak yerine kendi istediği bir şey almak istiyorum ona. O yüzden de kendi seçiyor.
Yapış yapış oldu ya. Şişko.
Ne yapıyorsunuz gene acaba?
Sen hep böyle dibimde mi olacaksın ya? Bütün gün.
Bütün gün ne ilginç bulursam o anları çekmeye çalışacağım arkadaşlar için.
Biraz sonra paşayı pişirip makarnaya katıp yiyeceğim.
Durmadan paşaya laf sokuyorum. Paşa da karşılığını veriyor.
Bir saattir.
Paşanın şeyini, terbiyesini sen bozuyorsun.
Sen eşek. Bir saattir girmesini bekliyorum. Şuradan girdim, kuş nerede acaba? Nerede bir şey mi oldu? Bakıyorum kafesin dibinde. Aa, oturmuş o da burada bana bakıyor. Hiç ses de etmiyor.
<laughs> Arkadaşlar yani paşanın girmesini biliyorsunuz gofret için istiyor. Çünkü unutup herhangi birimiz içeriden annem falan kapıyı açık bırakacak da paşaya bir şey olacak diye paşayı takip ediyoruz kafesine girene kadar.
İçeri gir. Penguene benziyor.
Biliyorsunuz paşa kendi istemediği sürece kimse kafesine sokamaz.
Paşa içeri gir.
Tipe bakar mısınız? Durun size göstereyim.
Niye bu kadar şişkosun?
Tipe bakar mısınız? Kendi istemediği sürece asla girmez içeri.
Somurtuyor şu an uykusu geldiği için. İçeri girmesi gerekiyor ama.
Evet.
Ne yapıyor?
Ne bakıyor? Arkadaşlar Süheyla acıkmış, kendine makarna yapıyor.
Yapamıyorum. Ters çevir.
Makarna dediğimizde bilindik makarna işte, biliyorsunuz. Çoğunuz yiyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi
Evet, gofret geldi. Paşa artık girmen gerekiyor. Bak çok uzun zaman geçti, artık girmen gerekiyor kafesine. Bu arada Süheyla yumurtalı yapıyor bunu. Siz de yapıyor musunuz bilmiyorum. O onun kapağı değil.
kapatıyorum, kapatıyorum.
O onun kapağı değil.
Kapatıyorum. Sen eşek. Seni bu yüzden sevmiyorum. Hep annemin tarafındasın.
Ne dedi oğlum sana? Kızdı mı annem sana?
Utanmadan bir de arkamdan mı söylerim?
Evet arkadaşlar, paşa şu an omzumda. Benimle birlikte oldu. Süheyla'ya kızıyor. Tamam, sakin, relax.
Hadi.
Bak karşılık verir sana.
Şimdi birazcık onun pişmesi lazım.
Evet. Süheyla.
Şimdi tavayla vuracağım sana ama. Pis şişko.
<laughs> Paşa.
Eşek ya.
Paşa lütfen daha fazla konuşma. Evet.
Sen bitti.
Bak oğlum sen de aşağı değilsin ki sürekli laf sokuyorsun ona.
İşte. Sonra da diyorsunuz ki Süheyla, Süheyla kuşu sevmiyor. Kuş Süheyla'yı çok seviyor çünkü. Bayılıyor bana paşa.
Tamam paşa, tamam.
Bu çatalı görüyor musun? Ve bu da bir makarna. Tavuklu makarna yapabilirim her an.
Duydun mu? Duydun mu? Ne dedi sana?
Pardon.
Ağzının içinden söyledi ama bu defa.
Bu ağzının içinden değildi ama. Eşek. Sen eşek. Sen sus. Şişko. Tıkandım.
Paşa tamam aşkım, tamam. Lütfen tamam. Bak yoksa seni de pişirecekmiş onun içinde.
Yaparım. Yaparım biliyorsun. Seni de pişirebilirim her an.
Tamam.
Ha, yanına gelince mi aşkım bir dere oluyor?
Aşkım gel.
He. Dolandırıcı.
Tamam yeter uyuma kuşa.
Senin öyle. Sen şimdi kıçını silmeyin.
Kaç oğlum, kaç, kurtar kendini.
Pis.
Gofi, bal küpü. Sen güneşlenmeye mi çıktın balkona? He? Sen güneşleniyor mu oğluşum? Benim tatlı oğluşum. Çık yol, koltuğa da yat hadi. Hadi oğlum. Sehpaya mı çıkacaksın? Çık o zaman hadi. Hadi. Kaldır göbüşünü. Sen çok tatlısın oğlum. Hı? Akıllı oğlum benim. Girdiği yere bakar mısınız? Ne var orada? Sinek mi var? Sinek mi var oğlum? Hı? Pamuk pamuk pamuk. Tatlı pamuk. Tatlı pamuk. Hemen ısırır. Hemen hemen hemen. Hayır. Küçük yamyam. Gofi. Hı, pamuk şeker. Yakaladın mı sineği? Sineği yakaladın mı? O göbüşle zor yakalaman da.
Sinirliyim.
Evet, sinirli olduğu zaman da resim çiziyor arkadaşlar.
Cinler tepemde şu an.
Ne çiziyorsun?
Bilmiyorum.
Çok sinirli belli oldu.
Şu an gerçekten çok sinirliyim. Bazen sinir böyle tepeme çıkıyor. Anlam veremiyorum. Ama da çok sakin, çok tatlı bir insanım. Ama işte bazen bazı durumlarla
Sanki şimdi arkadaşlar bizi tanımıyor.
sinirlerimle oynuyorlar.
Arkadaşlar kaç yıldır artık seni, Nurettin'i, beni, hepimizi tanıyorlar yani.
Ben şu an gerginim.
Evet, Süheyla biraz gergin arkadaşlar. Gün içinde nasıl zaman geçiyor? Evde zaman geçtiği şekilde yani böyle oluyor bizimki.
Bizimki derken
Hani biraz paşayla zaman geçti günü, biraz misafirlerimiz vardı bugün. Yani parça parça çekmeye çalıştım.
ben taşınacağım.
Süheyla'nın dayıları vardı bugün. Kardeşlerim vardı arkadaşlar. Misafirlerim vardı yemekli çaylı.
Ben taşınacağım. Çok ciddiyim.
Nereye gidiyorsun?
Mümkünse ülkenin diğer ucuna. Kimsenin benden haber alamayacağı bir dağ başına.
Neden?
Fantazi.
Süheyla birilerine kızmış sanırım.
Çok.
Dayıları değil ama bunlar.
Hayır, hayır, hayır.
Dayılarını çok sever Süheyla.
Odama girmeye çalışma.
Girdi bile.
Şişko.
<laughs> Gel oğlum gel bir tanem. Gel annesinin bir tanesi. Gel gel gel. Şuna kızılır mı arkadaşlar ya? Şuna kızılır mı? Hayvanları var ya, onlara kızılmaz.
Ben zaten ona kızmadım ki.
Onların Rabbimin dilsiz kulları ya.
Benim ona sinirlendiğimi sanacaklar. Öyle deme.
Seni var ya yerim ben, yerim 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 yerim.
Ben ona sinirlenmedim, öyle deme.
Evet. Sanırım bir arkadaşına falan kızmış. Evde kimseye kızmadığına göre.
Evet.
He, tamam. Artık kapatalım o konuyu. Arkadaşınla halledersin sorunlarını. Arkadaşlarımıza, burada izleyen arkadaşlarımıza senin sinirli agresif halini yansıtmak istemiyorum.
Hayır.
Tamam, bizim her halimizi görüyorsunuz arkadaşlar ama bütün sıkıntılarımızı da sizlere yansıtamayız.
Halletmeyeceğim.
Yoksa sizler de bizi izlerken eğlenmezsiniz. Yani mutlu olamazsınız.
Sence şu an ben eğleniyor muyum şu an?
Siz
Çizgi yamuk çizdim.
Süheyla sözümü kesti ama neyse.
Hı.
Yani bütün sıkıntılarımızı sizlere böyle aktarırsak o zaman yani biz eğlenceli bir aile olmaktan çıkarız.
Kendi adına konuş, ben çok eğlenceli.
<laughs> Süheyla normalde eğlenceli.
Ne yapıyorsun acaba?
Benim oğluma bakıyorum, güzel oğluma.
Şu evde bir sevilip iltifat almayan ben varım. Ne kadar kırıcısın ya. Hiç, hiç duyuyor mu ya?
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Gofret o kadar tatlı ki. Gofret insanda sinir stresi hiçbir şey bırakmıyor.
Bende de sinir yaratıyor aksine.
Gofi? Tırnakların da yok oğlum. Tırmalayamıyorsun değil mi annem?
İnsan der ki benim de bir çocuğum var.
Evet, benim bir kızım var.
Azıcık sevgi ve ilgi göstereyim.
Benim prensesim çok gergin ki.
A, prenses ne ya? 18 yaşına geldim.
Sev dedin, seviyorum.
Prenses diye mi?
Bu arada arkadaşlar Süheyla'nın karne notlarını merak ediyorsunuzdur. Büyük ihtimalle kaç yıldır biz onları göstermiyoruz. Bu demek oluyor ki Süheyla tembel veya çok çalışkan bir öğrenci olduğu için değil.
<laughs> O demek oluyor ha. Karne yani. Ben zaten her sene alıyorum.
Yani bu hani her şeyi aktarmayalım. Her yıl her yılda karne notlarını çekmeyelim diye. Ama şöyle göstereyim size Süheyla'nın gene bu yılki aldığı şeyi.
Orada bir TC numaram var ama.
Her yerin yok yok şöyle yapacağım. Şöyle göstereceğim sanırım bu. Böyle arkadaşlar.
Korkmayın, üstünde ismim yazıyor.
Yani onu da göstereceğim de bir saniye arkadaşlar.
Ben ayarlayayım mı? Benim elimde göster.
Yok, okulunu göstermemek için.
Okulum mu yazıyormuş?
Yani o belge benim değil, Nurettin'in değil, Süheyla'nın işte.
Yani şöyle yaparsak okey, gel.
<laughs> Ne kaldı geriye?
Ha, ismim kaldı işte.
Arkadaşlar işte Süheyla takdir aldı.
Bir de ben 12. sınıf.
Çok şükür 12. sınıf. Bu sene biliyorsunuz üniversite hazırlığı.
Bayağı üniversiteye hazırlanıyorum.
Resim yaparak hazırlanıyor.
Zaten bu da maymuna benziyor.
Sürekli ders çalışamazsın zaten. Bir şekilde aklını dağıtman gerekiyor.
Yeter. Bunun yarısını da yarın çizerim. Yetti bana şu an. Şu an iyi.
Arkadaşlar günümüz bu şekilde geçti. Şöyle düşüneyim. Çok eğlenceli bir şeyler çekemedim sizler için ama evde geçen bir günde de anca bu kadar oluyor. Nurettin'i hiç görmediniz. Nurettin evdeydi.
Yok çünkü.
Misafirlerimiz vardı.
Şu an yok.
O anda çekemedim. Makinem bozuldu. Bir sürü bulaşığım vardı. Keşke Süheyla beni çekseydi. Bulaşık yıkadım. Sonrasında işte
Süheyla 1,5 saattir seni burada bekliyor.
Nurettin dışarı çıktı.
Süheyla, evet, ben aşağıda işleri yaparken Süheyla <laughs> burada bekledi.
Burada bekledim ben. Ben neden herkesi her yerde bekliyorum?
Ömür beklemekle geçiyor zaten.
Benimki ayrı bir bekleme.
Hep bir yerlerde bekliyorsun.
Çıkıp gidecek mi artık?
Hayat bu yani. Hayat hep beklemekle geçiyor.
Şşş. Gideceksin mi artık? İstenmeyen misafir.
Kızım sana ne zararı var?
Bu oda tek kişilik.
O kadar tatlı ki. Benim oğlum o kadar tatlı ki. Bak bir şey bile demiyor. Yapma.
Vuramıyorum boyum yetmiyor.
Arkadaşlar 3 gündür vitamin alıyor Gofret. Hastalığından dolayı vitamin içiriyoruz ve vitamin ona o kadar iyi geldi ki hareketleri canlandı. Sürekli uyumayı bıraktı. Biraz kendine geldi.
O vitaminden ben de mi içsem? Çünkü ben bu ara uyuklamaya başladım.
Bu Gofret'in rahatsızlığını biliyorsunuz. Eklem rahatsızlığı var. O yüzden kemiklerine takviye olsun ilaç kullanıyoruz.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Gayet iyi geldi.
Sen şimdi ben buradan seni aşağı fırlatmayayım mı?
Tamam, hastalığın bir tedavisi yok ama daha konforlu bir ömür geçirmesi için ilaç kullanıyoruz.
Sen şimdi atmayayım mı buradan? Ha? Kokuyor. İs kokuyor.
Acaba neden?
İs kokuyor.
Acaba neden is kokuyor?
Ne?
Ha, bırak diyor.
Git.
Arkadaşlar, daha fazla sizleri yormak istemiyorum. Genelde aynı şeyler. Bırak kediyi ki seni ısırmasın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay. Aa, ısırma.